Evet.
Marul.
Günaydın herkese. Duyduk ki bizi özlemişsiniz. O yüzden ben de dedim ki Esra dedim şu videoya gir. Giriş yapmayınca gelişmesi gelmiyor maalesef bütün gün. Asya'yla birazcık vakit geçiriyoruz.
Dım dım dı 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 dım dı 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 dım.
Birazcık oyun oynayalım onunla. Ondan sonra ne yapacağız? Göreceğiz birlikte. Yatakları falan toplamadım.
Bak anne.
Bir evi toparlarım. Öyle. Evimiz temiz zaten. Dün temizlik yapmıştım.
Anne bak.
Salla. Uyut.
Hemen de tava.
<gasps> Ne olacak şimdi, yemek gitti.
O yaptı. Sen ya çok yaramazsın. Niye bu çok yaramaz?
Aynı sen.
Niye
Sen yaramaz mısın?
yaramazsın? Ama biz ekmek yiyeceğiz. Sana da vereyim mi bir tane? Sen ne yiyeceksin yemekte?
Ben mi?
Hı hı.
Ben kahvaltı mı? Ney? Hangi öğündeyiz?
Sana mısır yapayım.
Tamam, mısır pişir bana.
Bu nerede pişer?
Tencerenin içinde pişer. Tencere nerede? Bak önünde. Ha.
Ama bu dondurma gibi. Bak bu ama dondurmalı değil.
Bunu koy o zaman.
Ama ben bunu istiyorum. Ama sıcak bir dondurma bu. Sıcak dondurma. Sıcak dondurmayı pişiriyor.
Kahvaltı bulaşıklarını topladım. Makineyi açtım. Şöyle dedim, ufak ufak mutfak dolaplarına gireyim. Ne zamandır gireceğim gireceğim diyorum en sonunda. En dağınık dolaptan başladım. Görüyorsunuz. Çaylar falan hep dökülmüş. Onları şimdi şöyle bir alacağım. Bir de sabunlu bir bezle sileceğim şöyle. Burada böyle ıvır zıvırlar duruyor. İşte kahvedir, çaydır, şekerdir. Yani o tarz şeyler duruyor burada. Şu seriliydi de bunu tekrar sersem mi acaba? Şöyle birazcık düzenledim. Bir de şöyle muzlu puding buldum. Asya muzlu pudingi çok seviyor. Asya sürpriz yapacağım şimdi. Puding yapacağım ona.
Aradan saatler geçti ve akşam oldu. O arada neler oldu onları anlatayım size. <coughs> İşte sabah oyun oynuyorduk. Öyle bir saat falan oyun oynadık. Ondan sonra kayınvalidemler dışarı çıkacakmış. Asya'yı da götürelim parka dediler. Gittiler bir 2-3 saat falan dolaştılar falan. Ondan sonra ben uyumuşum. <laughs> Yani resmen bütün gün uyudum. Kafamı yastığa koydum. Şöyle birazcık dinleneyim dedim ama uyuyakalmışım. Geceleri çok sık uyanıyorum. Herhalde o yüzden yani gün içinde canım uyumak istiyor sürekli. Ama bunu tabii ki her zaman yapamıyorum. Bugün fırsat varken uyuyayım dedim ve saatlerce uyudum. Hazırlandım. Şimdi biz dışarı çıkacağız. Nereye gideceğiz? Ben bir çamaşırcı, işte pijamacı mı derler. Öyle bir yere gitmek istiyorum. Çünkü artık birkaç gün sonra 32 haftalık oluyorum ve yavaş yavaş çantamı hazırlamak istiyorum. Benim birkaç eksiğim var. İşte internetten baktım. Böyle işte hastanede giymelik, gecelik bakacağım kendime. Ya da pijama takımı artık bilmiyorum. Bir tane aslında bir tane geceliğim var ama ben koyu renk istiyorum. Çünkü koyu renk daha iyi oluyor galiba yani. Bir de kışın falan olacak. İnternetten de baktım bu lohusa takımlarına ve bir şeyin bir özelliği olunca inanılmaz fahiş fiyatlara satıyorlar işte. Lohusa takımı. İpincecik şeyler, yorumlara bakıyorum çok kötü, ince geldi bilmem ne. O kalitelilerde çok pahalı yani 500-600 lira yani bir pijama takımı sadece. <laughs> Ne gerek var? Asya'da almıştım lohusa takımı ve 3 yıkamaya herhalde böyle beli bu kadar falan oldu. Lastiği gevşedi falan. Çok kötü çıktı. O yüzden lohusa takımı adı altında bir şey almak istemiyorum. Sadece işte büyük beden bir gecelik ya da pijama bakacağım. Öyle bir şey bakmayı düşünüyorum. İşte eksiklerimi tamamlamaya çalışıyorum. Bir liste yapmadım. Onu yapmayı düşünüyorum. Hatta bu akşam bir liste yapacağım. İşte Kıvanç'ın eksikleri, benim eksiklerim. İkimizin de çok çok eksiği yok. Sadece benim işte gecelik almam lazım. Terlik falan bakmam lazım. İşte böyle takımlar oluyor ya, lohusa tacı terliği falan. O tarz bir şey bakmayacağım. Sadece böyle takıcılarda taçlar oluyor ya. Beğenirsem öyle bir şey alırım. Takım almaya gerek yok. Terlik falan bakacağım. İşte gecelik bakacağım. Çamaşır bakmam lazım. Şu dakikadan <laughs> itibaren maalesef çamaşırlarım olmamaya başladı. Alt çamaşırlar özellikle. Bugün gittiğim zaman çamaşır da almam lazım. Bol bol. Benim başka eksiğim Yok sanırım kendime. Sedat geldi herhalde, Esra <laughs> diye bağırıyor. Neyse ben gideyim. Hastaneye gittik herhalde. 10 gün olmuştu ben dışarı çıkmayalı. Evet. Vallahi çıkmıyorum. Eve hapsoldum resmen. Şimdi durduk. Sedat baklava alacak. Geçen almış. Böyle şeye benziyor dışı. Soğana benziyor. Soğan tatlısı mı? Baklava aslında, içinde kaymak falan var herhalde. Of. Geçen alıp gelmişti. Önyargıyla yaklaştım. Dedim ki bu ne? Bu nasıl bir tatlı? Ama tadı çok güzelmiş şimdi. Herhalde ondan alacak. Bakalım. Yemek falan yemedik. Çünkü ben çıkarken meyve bir şeyler atıştırmıştım. Benim karnım aç değil. Sedat'ın da değildi herhalde. Bir şey yiyelim falan demedi. O da ben de demedim. Eve gidiyoruz. Evde belki ufaktan bir çay koyarım. Kahvaltılık bir şeyler.
He, masanın masanın üstüne.
Sedat'tan baklava servisi. Bu tatlı. Gerçekten çok güzel. Buna ne deniyor?
Midye.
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 Ben soğan dedim ama soğana benziyor bence.
Midye. Soğan mı?
Hayır hayır, midye <laughs> tatlısı.
Yani kuru soğana <laughs> benziyor da midye amaçlı yapmışlar.
He.
Bu üç tane ben yiyeceğim. Ben yine kilo almaya başladım yani.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Esra annesinden geldi, ben yine kilo almaya başladım.
Arkadaşlar bu anahtarı asmışlar. Gelirken terlik ve kıyafet aldılar kuzeye de sonra böyle bir anahtarı asmış yazdılar bakın. Ne güzel. Ben de sevdim.
Biraz önce edit yaparken fark ettim ki akşam aslında göstermiştim, böyle oturup bayağı böyle <laughs> 6-7 dakika falan muhabbet etmiştik ama maalesef onları hafıza kartı kaydetmemiş. O yüzden şimdi tekrardan gösteriyorum maalesef ki. <laughs> Neler aldım? Onları göstereyim size şimdi. Şöyle bir gecelik aldım. Bunun bedeni X large. Bu şekilde bir şey almak istedim çünkü hani fotoğraf falan çektiririm. Biraz ince bir şey ama zaten hastaneler falan sıcak oluyor. Evde de giyerim. Evde sıcak oluyor. Sabahlık falan üstüne almak istemedim çünkü evde zaten var. Takım olmasına zaten gerek yok. Şöyle yine önden düğmeli. Şuraları bu şekilde. En çok mavi beğendim. Beyaz almadım. Beyazım var çünkü. Ama böyle yeni bir şey almak istedim. Yine böyle uçları da fistolu mu derler. Öyle. Bu şekilde bir Gecelik <laughs> aldım. Daha sonra bir de şöyle bir pijama aldım. Bu da bu şekilde. Bunu çok beğendim. Bunu ben her zaman giyerim. <laughs> Böyle.
Video mu çekiyor?
Evet anneciğim. Bu da böyle cool'lu. Bu da altı böyle gayet kalın güzel bir pijama takımı. Bunun fiyatı 90 liraydı. Bunun 99 liraydı. Ve şunlarla takım yaptım. Çok tatlı oldu bence.
Önce kızları değiştireyim.
Böyle. Bunun fiyatı 30 liraydı galiba. Böyle bir takım yapmak istedim.
Bak sen.
Daha sonra Sedat'la Asya geldi. <laughs> Bu arada bana bakıp gülüyorlar. Şöyle bir şey aldım kendime üst. Çünkü hiçbir şeyim olmuyor. Ama hiçbir şeyim yani böyle benim bol bol sivitlerim vardı aslında. Dedim ki böyle kışın hani rahat geçiririm kazaklarımı, sivitlerimi giyerim ama olmuyorlar. Kesinlikle olmuyorlar. Çıldıracağım. O yüzden böyle hastaneye giderken falan giyerim diye bu şekilde bir şey aldım.
Bak sen beni oyunda izle. Her şeyi ne yapacağım diye.
Sivit aldım. Kocaman. <laughs> Böyle alışverişim bu kadar. Bu da 50 liraydı galiba.
Açılmıyor.
Böyle bir kendime alışveriş yaptım.
Baba
Çamaşır aldım. Bir de 4-5 tane falan. Bayağı büyük. Alt çamaşır aldım. Onları göstermeyeyim şimdi. Böyle.
baba buzu atma çok.
Böyle. Şimdi hemen edite geçiyorum. <laughs> Şimdi karnım çok acıktı. Akşam yemeği yemedim. Söylemiştim galiba size, meyve falan böyle atıştırmıştım. Aşağıda da tatlı yedim. Artık böyle canım tost tarzı bir şey istiyor. Çünkü gerçekten çok acıktım. Bugün çok az yemek yedim. O yüzden şimdi acısını çıkarmalıyım bence. Aç aç maalesef yatamam. Şimdi kendime tost yapacağım. Zaten bugün neredeyse bütün gün uyuduğum için bu akşam muhtemelen ben uyuyamayacağım. O yüzden aç aç bütün gece geçmeyecektir <laughs> benim için. Ya ekmeğe bakar mısınız? Niye böyle olmuş bu ekmek? Topluyordum ki Asya. Şimdi size Asya'yı göstereyim. Asya o kolonya yalnız. Asya kolonya. <laughs> Ya tamam, gözüne sıkmadıysan problem yok. Sık ya, eline sıkayım, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz ya.
Sen ne yaptın kendine böyle? Ne oldu?
Ya ben parfüm istiyorum.
Ha, parfüm istiyorsun? Kokoş Asya. Anne gibi kokoş mu olacaksın ha? Gerçi şu ara kokoşluktan eser yok ama.
Ben senin gibi olacağım. Yakarsa
Bir dakika elbisene sıkayım. Bir fıs ama, tamam mı?
çıkabilirkin önüne.
Tamam.
Göbeğine yani. Göbeğine.
Tamam sıktım.
Üzerine de süreceğim.
Bütün makyaj gitti.
Ne?
<laughs> Nasıl çok komiksin. Şu yanağı da şey olmuş. Gel bana bakayım.
Morarmış.
Evet. Nasıl oldu Basri, anlat.
O şey uzaktı. Yetişemiyordum cam açıp onu da açacaktım. O uzak değil, öbürü uzaktı.
Koltuğun kenarına mı vurdun?
Evet. O küçük koltuktan yapacaktım da yanlış anlıyordu. Ondan yapılıyordu.
Babaannesinde düşmüş. Bayağı da 2-3 gün oluyor ama şey geçmedi hala. Kuzum.
Anne kaşlarımı uzat.
Efendim. Hangi kaşlarını? Olmaz, hayır, onu süremem. Bunları da zaten birazdan yüzümüzü yıkayacağız. Onu hiç çıkaramam anneciğim, o olmaz. Senin kirpiklerin zaten güzel.
Kirpiklerim uzun mu?
Hı hı, çok güzel.